Sana bir daha karşıma çıkmamanı söylemiştim.
Sakin ol minik kuş.
Yine yalan söyledin.
Poena. Ben buyum Poena. Ama sen bu değilsin. Bu halini görünce azap çekiyorum.
Beter ol Sofia, beter ol. Ama ben hayatımda ilk kez huzur içindeyim.
Son bir şansın var. Ya benimle gel, ya ailen gibi öleceksin.
Hayır, asla.
E o zaman bacının ölümünü izle Poena. Fatma'yı öldürün.
Hayır. Ona dokunmana izin vermem. Hala anlamadın Sofia. Bizi ölümle korkutamazsın.